Tekrar hoş geldiniz. Bir önceki konumuzun bu bir ikinci bölümü diyelim. Yani gene aynı şehri gideceğiz, gezeceğiz. Kit Academia bugün bizi yine bir geziye çıkartacak. Aynı şehre gideceğiz ama bu sefer başka bir konu anlatacağım size. Başta hatırlıyorsunuzdur. Bir önceki dersimizde de bu vardı. In der Stadt. Yine şehirde. Bu sefer bu der artikeline takılmıyorsunuz. Çünkü onu size anlattım. Neden der Stadt diyoruz da die Stadt olmadı? Evet, çünkü bulunduğumuz yeri söylerken datif kullanıyoruz. Aynı krokiyi kullandım. Artık buraları öğrendik dedim, aynı kroki olsun. Ee, yabancılık çekmeyelim. Kelimeleri hatırlıyorsunuzdur ve umarım ezberlemişsinizdir yerlerimizi. Ama bu sefer nerede değil de bugünkü sorumuz nereye? Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Mesela burada nereye gidebiliriz? Eczaneye gidebiliriz. Zur Apotheke. Fırına gidebiliriz. Zur Bäckerei. Hmm, eyvah, şimdi artikel gitti, bambaşka bir kelime geldi değil mi? Yok yok, o kadar başka değil. Bunu şimdi hemen anlayacaksınız. Evet, soru kelimemiz wohin. Bir önceki derste wo dedik, nerede? Burada da wohin, nereye? Yani burada bir yönelme var. Diyelim eczaneye gideceğiz. Ich gehe zur Apotheke. Wohin geht Sarah? Sarah nereye gidiyor? Postaneye gidiyor Sarah. Sie geht veya Sarah geht zur Post. Wohin gehst du? Sen nereye gidiyorsun? Tekrar bir bakalım. Niye demin artikellerimiz kayboldu da başka bir kelime geldi? Sorumuz gene wohin, nereye? Ich gehe zur Bäckerei. Şimdi bu kelimenin ne işi var burada? Veya neden der Bäckerei demiyorum, die Bäckerei? Aslında diyorum. Bu der bu kelimenin içinde saklı. Çünkü zur yerine zu der Bäckerei, fırına, yani o zu yönelme oluyor, yani oraya gidiyorum. Zu der olunca biz bunları Almanca'da kısaltıyoruz, birleştirip zu ve der zur oluyor. Evet ve aynı burada da gene bizim bildiğimiz datif saklı. Çünkü der Bäckerei, nereye? Fırına. Datif. Bir örnek daha göstereceğim size. Yine wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Ich gehe zum Metzger. Metzger hatırlıyorsunuz kasaptı. Artikeli der. Burada zum oldu.
Ama yine artikelimiz yani dem Metzger yine burada saklı. Çünkü bu zum'u ayrı ayrı yazarsak zu dem Metzger, kasaba gidiyorum. Yani bu zu ve artikeli birleştirebiliyoruz datifte. Evet, sorumuz yani soru kelimemiz wohin. Bu hin yönelme. Genelde bu kelime gelince cevabı verirken zu kelimesini kullanıyoruz. İşte nereye? Okula gibi bizim A E ekimiz gibi. Zu dem Metzger veya zu der Bibliothek. Zu dem Restaurant. Şimdi gördüğünüz gibi bizim az önce gördüğümüz datif artikellerimiz hala burada. Yani bunlar duruyor. Bir de bu zu kelimesini ekledik her bir artikelin önüne. Bu bizim yönelmemizi, yani bir yere yöneldiğimizi gösteriyor. Evet, yani bu zu dem zum oluyor. Zu der, zur, yine zu dem, zum oluyor. Yani bizim bildiğimiz artikel ve dedim ya mutlaka artikel lazım. Özellikle işte değişik hallere girince ismimiz. Ama bu artikel bu durumda işte zu kelimesiyle birleşebiliyor. Wohin'e cevap, yani wohin sorusuna cevap verdiğimde genelde zu kullanıyoruz ama bir iki seçeneğimiz daha var. Ee, mesela wohin, hatırlıyorsunuz sorumuz wohin gehst du? Ee, ich gehe in die Türkei. Şimdi burada in kullandık. Ee, şimdi diyeceksiniz in içinde değil miydi? Evet, normalde içindeydi ama ülkelerde e, Türkiye ve birkaç ülke haricinde biz ülkelerde normalde artikel kullanmıyorsunuz. Bunu hatırlıyorsunuzdur. İlk başlarda söylemiştim. Ülkeler artikelsiz. Yalnız işte Türkiye, İsviçre, Ukrayna, Amerika gibi birkaç ülkeler e, bunlara artikeli var. Mesela sadece Türkei değil, die Türkei diyoruz. Ülkenin artikeli varsa nereye gittiğimizde derken in kullanıyoruz. Kural bu. Ülkenin artikeli varsa in kullanıyoruz. Ee, sırf ülke değil. Mesela okula gidiyorum. Ich gehe in die Schule de diyebiliriz. Ich gehe in die Schule. Ee, ama neyse bunu şimdi fazla karıştırmıyorum. Ich gehe zur Schule tabii daha doğru olacak. Ama ich gehe zur Türkei olmuyor. Yani burada in yerine zur kullanamıyoruz. Yani burada ülkenin artikeli olduğu için mecbur in kullanacağız. Diğer ülkeleri dediğimizde veya bir şehir dediğimizde ich gehe nach Italien. İtalya'ya gidiyoruz. Yani ülkeyle birlikte nach kullanıyoruz diğer ülkelerde. Veya şehir Bursa. Ich gehe nach Bursa. Ben Bursa'ya gidiyorum. Ee, bu da özel bir durum.
Eve gidiyorum derken nach Hause. Bu bir kalıp. Yani bunu ayırmayın. Bu da nach'la yapılıyor. Nach Hause. Zaten biliyoruz aslında ev, das Haus, das Haus, pardon. Ev, das Haus ama bu Hause kelimesi bu ayrı bir durum. Yani nach Hause eve gitmek, yani eve oluyor. Ama bunu lütfen bir kalıp olarak öğrenin. Ayırmayın. Yani çünkü Hause kelimesi tek başına hiçbir yerde yok. Bu Hause yani e takısıyla birlikte sadece nach'ı kullandığımızda böyle kullanıyoruz ve bu bir kalıp. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Gittiğimiz yer bir kişi ise bu durumda Tolga, burada da zu kullanıyoruz ama tabii ki artikeli yok. Çünkü Tolga bir özel isim. Bunu artikelsiz kullanıyoruz. Ich gehe zu Tolga veya ich gehe zu meiner Mutter. Anneme gidiyorum. Ich gehe zu Sarah. Özel isimlerle birlikte zu kullanıyoruz. Ich gehe in die Türkei. Artikel olduğu için bu ayrı. Yoksa ülkeler, şehirler, yani bunlar böyle bir grup oluyor. Şöyle diyeyim. Ülkeler, şehirler bir grup. Nach alıyor. Nach Hause ayrı bir durum. Ve artikelsiz, yani özel isimleri bir kişiye ziyaret ettiğimizde burada da zu geliyor. Yani wohin'e cevap verirken bu üç edatlardan birini kullanıyoruz. Kurallarını size anlattım. Şimdi bugün de bir ödev vereceğim size. Son derste vermedim çünkü. Bugün iki derste birlikte bir ödev vereceğim. İster benim hazırladığım krokiyi kullanın. Yani bu slaytlarda kullandığımız krokiyi alabilirsiniz. İster kendiniz bir kroki çizin. Ee, aslında bu güzel bir fikir. Yani vaktiniz varsa kendiniz bir kroki çizin. Ee, biraz daha geniş böyle bir şehir merkezi yapın. Yani şimdi benimki hem slaytları sığdırmam gerekiyordu bunu tabii. Hani istediğim gibi bir boyda size bir şehir krokisi hazırlayamadım. Ama siz mesela boş bir kağıt alıp bütün kağıdı doldurabilirsiniz. Ee, bir kroki çizin, birkaç yer daha ekleyin. Mesela benim olmayan e, mağazalarım, mesela manav yoktu krokide. E, işte başka ne yoktu? Karakol vesaire, böyle şeyler yoktu. Siz bunları araştırabilirsiniz. Hani sözlükten bakıp bayağı birkaç yer daha ekleyebilirsiniz krokinize. Ondan sonra e, bir iki yer anlatın. Kendinize sorun. Mesela wo ist die Post? Sizin krokinizde postane nerede? Onunla ilgili bir iki cümle yazın. İşte artık nereye çizdiyseniz. Birkaç tane wo sorusu yazın kendinize.
Ondan sonra da bir yerlere gidin. Mesela nereye gidiyorsun? Oraya gidiyorum. İşte postaneye gidiyorum. Bir de böyle birkaç cümle yazın. Ee, kendi yani krokinizi size anlatın. Ayrıca ufak bir metin de ekleyebilirsiniz bunu. İşte sizin şehrin özellikleri, sizin şehrinizde neler var. Ee, ha bir Almanca kursu yapmayı unutmayın. Bakın bu şimdi geliyor aklıma. Aslında krokime güzel bir Almanca kurs merkezi de ekleyebilirdim ama e, bunu siz yaparsınız artık. Bir kurs merkezi ekleyin. Ee, öğrencilerinizi veya arkadaşlarınızı kurs merkezinin yerini anlatın. İşte güzel bir yere koyun, şöyle çevresi kalabalık olsun, güzelce anlatın. Hem böylece işte bulunma ekleri işte üstünde, altında vesaire bu halleri çalışmış olursunuz. Ee, bir de yönelmeyi unutmayın. Hani mutlaka zu kelimeyi kullanın. Bir yerlerini bir yere gönderin. Birkaç kişileri bir yerlere gönderin. Ee, soru sorun. Evet, bunları çalışın. Hmm, şehir konumuz bu kadar. Ee, yani son iki derste bu şehir konusunu bitirdik. Ekleri size anlattım. Size kolay gelsin. Ee, devam edin, sakın pes etmeyin. Ee, yolumuzun sonuna şöyle azıcık bir şey kaldı. Yani bu A bir kursunu birlikte bitirmek üzereyiz. Ee, şimdi asla pes etmek yok. Ee, kelimelerinizi çalışın, kelime defteri devam edin. Ee, umarım günlüğünüzde de yazıyorsunuzdur. Hatırlıyorsunuz bir kaç ders önce belli bir seviyeye geldikten sonra size günlük tutmayı önerdim. Hani her günle ilgili, kendinizle ilgili şöyle bir dört beş cümle yazın. O günlüğü yazıyorsanız şimdi bir de şey geldi, hani bayağı düzenli olarak yazdıysanız bir ilk sayfalara bakın. Hani ilk yazdığınız sayfaya bakın. Bir de şimdiki yazdığınız sayfaya bakın ve eminim büyük bir fark göreceksiniz. Hani cümlelerin arasında bir de hani buna harcadığınız zamanın değiştiğini anlayacaksınız. İlk başta çok zorlanırken, işte daha fazla vakit harcarken buna ya daha fazla vakit kullanırken buna. Şimdi çok daha rahat, eminim çok daha rahat ve daha hızlı yazıyorsunuzdur günlüğünüzü. O yüzden bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.